Bismillahirrahmanirrahim. Bütün Türk kardeşlerime assalamu aleyküm. Ben Ahmetullah Nazeri, Kuyaş Yardımlaşı ve Kalkınma Derneği'nin Kunduz Vülayeti'nin Bugün 20 Ekim sene 2021. Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz Vülayeti'ndeki Kadamcay Köyü'ndeyiz şu an. Bugün Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Afganistan'daki Kuyaş Derneği arkalı organize eden 222. su kuyu hayatımızı açılışını yapacağız. Bu su kuyusu Ruhi Dinç ve Ahmet Kucakuç adına açtık. Allah kabul etsin. Ruhi Dinç ve Ahmet Kucakuc'un su köyü hayratı burada kazılarak bu bölgedeki yaşayan e, soydaşlarımızın suyu sorunu inşallah çözüldü. E, bildiğiniz gibi Afganistan'ın bu zor durumunda hayat süren Türkmen soydaşlarımızın e, yüzünü mutlu ettiniz. Eksik olmayın. Duacınız çoktur. E, bu arada Kadim, Yurtla Kadim Yurtlar Danışma Dayanışma Derneği ve KUYAŞ Afganistan'daki derneğinden ve Ruhi Denç Bey'den ve Ahmet Kucakuc Bey'den ve bu su kuyusuna, su kuyusu hayratına emek harcayan herkesten Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya أيها الذين ve اتقوا kavlen وقولوا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا آمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا مولا يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللهم إن أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إن أسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم يسر أمورنا وحصل مرادنا بهجاه نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين برحمتك يا رح.